Selamlar, ben Selçuk. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. O kadar retro oyun oynuyorum. Bunları kalıcı ve işe yarar listelere çevirmek lazım, değil mi? Bitirdiğim oyunlar listesine şöyle bir baktım. En çok N E S'e ait oyun bitirmişim. otuza yaklaşmış. Çoğunu zaten P C veya Retroid'deki RetroArch üzerinden oynadım. Çok azını da böyle bir iki tanesinde Switch'teki N E S Online'dan oynadım. Daha önceki videolarda da dediğim gibi kendi gözlemime göre N E S arcade oyunlarla dolu. Zaten o dönem arcade salonlarından ev konsollarına geçiliyordu. Bu geçiş yapılırken çoğu oyun arcade salonlarından devşirilmiş. Arcade salonlarından gelmeyen yeni ve orijinal oyunlarda bile bir arcade havası var. Arcade derken neyi kastediyorum onu da hemen açıklayayım bilmeyenler için. Oynadığınız oyun bitmek için tasarlanmamışsa, oynadığınız süre boyunca ne kadar puan topladığınız ön planda tutuluyorsa oyun arcade'tir özetle. Çok sevmem arcade oyunları. O yüzden listeyi biraz onlardan uzak şekilde hazırladım. Listede olan oyunları seçerken her seriden bir oyun olmasına da dikkat ettim. Listede bu oyun nasıl olmaz diyecek olursanız o oyunu ya oynamamışımdır ya da beğenmemişimdir. Bu kadar basit. İlk Zelda oyunu mesela hiç oynayabileceğim kıvamda değil şu an. Oynamayı denedim ama çok rastgele ilerleniyor. Saldım o yüzden. O nedenle listede kendisi yok. N E S konsoluna ait oynadığım oyunları ondan bire doğru sıraladığım listeye geçelim o zaman. Like tuşuna basarsanız YouTube bu videoyu öne çıkarır ve kanala destek olmuş olursunuz. onuncu sırada Lode Runner var. Küçükken annemle oynadığımı hatırlıyorum bu oyunu. Yıllar sonra anıları yad etmek için tekrar bitirmiştim. Geçen sene oynadım galiba. Bazen çocukluğumdan bir şeyleri tekrar etmek çok güzel hissettiriyor. Çocukken çok zor geliyordu tabii. Bir de kayıt etme özelliği olmadığından annemden gelen adaptör patlayacak kapat artık uyarısına kadar bitirdim bitirdim. Bugün puzzle oyunlarını seviyor oluşumun mimarıdır belki de. Lode Runner'da aksiyon puzzle oyunu aslında. Bu listedeki oyunların bazılarını kanaldaki diğer videolarda ufak ufak anlatmıştım. Takip edenler hatırlayacaktır. Lode Runner'da uzaylılardan altınlarımızı geri almaya çalışıyoruz. Karakterimiz her bölüm uzaylılardan kaçarak etrafa dağılmış altınları toplamak zorunda. Uzaylılar çok da parlak olmayan zekaları ile bizi kovalıyorlar. Atlatması kolay ancak şöyle bir sorun var. Uzaylılar altınların üzerinden geçerlerse altınları ceplerine atıyorlar. Onlardan geri almak için onları çukura düşürmek gerekiyor. Karakterimizin özel gücü de burada devreye giriyor. İstediğin an hemen sağındaki veya solundaki yere çukur açabiliyor. Uzaylılar kovalarken bir çukur açarsanız uzaylılar çukuru görme yeteneğine sahip olmadığından dümdüz gelip çukura düşüyorlar. Toplam elli bölüm boyunca farklı platform puzzle'ları halledip altınları geri alıyoruz. Gittikçe zorlaşıyor elbet ama çok tatlı oyundur. Neyin nasıl işlediğini hızlıca öğretiyor ve durmadan sınıyor sizi. Oyuna çok uygun, sakin ama akılda kalıcı bir müziği de var. Bu top beş veya top on videolarında sonuncuyu seçmek en zorudur. Başka oyunları listenin dışında bırakırsınız çünkü. Biraz kişisel hislerimi devreye sokup Lode Runner ile başlamak istedim listeye.
O zaman devam ediyoruz. dokuz numarada DuckTales iki var. En sevdiğim oyun geliştiricilerinden Capcom, N E S döneminde çok tatlı ve güzel oyunlara imza atmış. Disney'in oyunları o dönem hep belli bir kalitenin üzerindeymiş cidden. İşte Capcom ve Disney ortaklığı ile DuckTales iki de benim listemin dokuz numarasına yerleşebildi. Donald amcanın da amcası Scrooge ve torunlarıyla atıldığımız bir macera bu oyun. İlk oyundan da daha eğlenceli bulduğum için ilk oyunun yerine ikinci oyun var listede. Bir kere bölümler çok iyi tasarlanmış. Tam bir aksiyon platformer. Bastonla yapabildiğimiz uzun atlama, düşman öldürme veya bir şeyleri kırmanın yanı sıra bir sürü gizli duvarı da açığa çıkarabiliyoruz. Birazcık merak etmek gerekiyor. Acaba şuraya bastonu sallarsam bir şey olur mu diye. Bölümlerin sonunda boss savaşları da var. Bir bölüm bitirince eşya satın alma ekranı geliyor ve farklı işe yarayan nesneler satın alabiliyoruz. Oyun lineer de değil. Birçok farklı bölümü istediğiniz sırayla oynayabilirsiniz. Oyunun esas olayı zaten her bölgeden özel eşyaları alıp hikayeyi ilerletmek. Hepsini aldıktan sonra son bir bölüm daha açılıyor. Platformer kısımları da lineer değil. Sadece sağa doğru ilerlediğimiz bir oyun yok karşımızda. Yeri gelince aşağı, yukarı, sağa, sola her yeri araştıra araştıra ilerliyoruz. O dönem düz platformer yerine böyle kompleks bölüm dizaynı seçmeleri hoşuma gitti. Bu yüzden de zaten listeye girebildi. sekiz numarada bir Nintendo klasiği var. Metroid'in ilk oyunu. Bir türün başlangıç oyunları hep kabız ve ilkel olur. İlk Metroid oyunu da böyle. Oynanış kısmı fena olmasa da harita yok lan oyunda. Bir Metroidvania'yı zorlaştıracak daha büyük bir olay olamaz. Bu oyundan daha önce ayrıntılı bahsetmiştim. Çok uzatmadan hızlı bir özet geçeyim. Samus uzay korsanlarının mekanı olan gezegeni basıyor ve onların kökünü kazıyor. Bu kadar işte. Oyunda ilerlemek için bazı özellikleri arayıp bulmak lazım. İşte harita yokken bu işkenceye dönüyor. İlerledikçe kağıda mı çizelim arkadaş? Oynamaya niyetiniz varsa benim de bir önerim var. İnternetten oyunun haritasını önünüze açın, öyle oynayın. Olduğunuz ve gideceğiniz yeri bulması buna rağmen kolay değil. O yüzden bu kadar hile kabul edilebilir. yedi numarada The Flintstones Surprise at the Dinosaurs Peak var. Taito'nun en iyi oyunlarından biri bence. bin dokuz yüz doksan dörtte N E S'in artık yerini S N E S'e bıraktığı dönemlerde çıkmış bir oyun olduğundan mekanik ve işleyiş olarak gelişmiş bir seviyede. Fred ve Barney ikilisiyle oynayabiliyoruz. Dilediğimiz zaman diğer karaktere geçiş imkanı var. Fred tahtayla düşmanları vururken Barney sapanı ile mesafeli vuruş yapabiliyor. Tabi o dönemler çizgi filmi yeterince meşhurdu ve meşhur bir markanın oyununun dandik çıkma lüksü olur. Ama bu oyun o lükse kapılmamış. Daha önceki oyun öneri videolarında bahsedip önermiştim zaten. Oyunla ilgili ilginç bir bilgi verip altı numaraya geçeceğim. Güzel bir oyun gerçekten ama N E S'in ömrünün sonunda çıktığı için çok satmamış. Çok kopyası da üretilmemiş. İnsanlar çoktan S N E S ve Genesis'e geçiş yapmıştı bile. Yeni bile olsa N E S oyununa burun kıvırdılar belli ki. Bu olaydan ötürü orijinal N E S kartuşunu bulmak epey zor. eBay gibi sitelerde çok çok pahalıya satıldığını görürseniz sebebi bu işte. Zor olmasından ötürü mazoşistçe sevdiğim bir oyuna geldik. Metal Storm. Irem Stüdyoları tarafından yapılmış bir platform shooter.
Bir arızadan ötürü gezegen yok etmeye başlamış yapay zekayı durdurmaya çalışıyoruz bu oyunda. Oyunun öne çıkan iki özelliği var. İlki cidden sağlam N E S zorluğuna sahip olması, ikincisi de yer çekimini dilediğimiz zaman değiştirebiliyor oluşumuz. Her bölüm sonunda bir boss'la dövüşüp diğer bölüme geçmeye hak kazanıyoruz. Oyun şu açıdan zor. Bölüm esnasında aldığımız kalkan özelliğiyle en fazla bir kere vurulma hakkına sahip oluyoruz. İkinci vuruşa ölüsünüz. Yani bölümdeki kalkan özelliğini almayı beceremezseniz boss dövüşü dahil vurulma hakkınız yok. Mermi sıyırsa geçmiş olsun. Boss savaşları da üf tam balı tel, o yüzden hataya da yer yok. Retro Achievement için yüzde yüzlemiştim ama göbeğim çatlamıştı. Hardcore modda değil, Save State'e Rewind'a rağmen oynadığım en zor oyunlardan biri. Bir kere bitirdikten sonra Expert mod açılıyor. Esas sinirlerinizi sınayacak kısım bu. Eğer oynarda bitirirseniz Expert modu kesinlikle denemelisiniz. İlerleyeceğim veya bitireceğim diye zorlamayın kendinizi. Sadece deneyin yeter. Expert mod Metal Storm'dan sonra daha önce size zor gelen oyunların kolay geldiğini fark edeceksiniz. Şey gibi, ölümü gösterip sıtmaya razı etmek gibi. Beşinci sırada Crystalis var. N E S'teki nadir oynanabilir R P G'lerden birisi. Özellikle J R P G'ler Encounter Rate'in kırık olmasından ötürü günümüzde oynanılacak seviyede değil. Crystalis'te durum böyle değil çünkü kendisi aksiyon R P G. Oyunun geçtiği dünyanın son umudu olan bir genciz. Hafif Zelda havası veren gerçekten güzel bir oyundu. Zelda'daki puzzle'lardan ziyade aksiyon tarafı daha ağır basıyor benzeme konusunda. Nereden gideceğini, bir sonraki adımın neresi olduğunu bulmak zor olabilir biraz. Bazen gidilecek yolu açmak için garip grup görevler yapıyoruz. Saldırı, savunma ve özel güç veren itemlar da takabiliyoruz karaktere. Tam da bu kısımlar yüzünden benzettim Zelda'ya. Alet edevat kullanıyor filan. Özel saldırıları hem çok çeşitli yapmışlar hem de boss savaşlarında acayip işe yarıyorlar. N E S'teki arcade hissi vermeyen nadir oyunlardan da birisi. Sakin sakin isterseniz farm yapıp güçlenebileceğiniz bir oyun. Dördüncü sırada Castlevania'nın üçüncü oyunu Dracula's Curse var. N E S'teki ikinci Castlevania oyunu cidden kötüydü. Her seriden bir oyun kuralı yüzünden de birinci oyunla üçüncü oyun arasında kalıp üçüncüyü tercih ettim. İkisi de benzer kaliteye sahip oyunlar. Konami'nin de o dönem yaptığı en iyi ve orijinal oyun serilerinden biri zaten. Konami retro oyun dönemlerinde hali hazırda meşhur markaların dandik oyunlarını yapmakla ün salmıştı çünkü. Castlevania üçte ilk oyunun da öncesine ve geçmişe gidiyoruz. Üçüncü oyundaki ana karakterimiz ilk oyunun kahramanı Simon Belmont'un atası Trevor Belmont. İlk oyuna oynanış açısından benziyor ancak en büyük fark oyun lineer değil. Oyunda ilerledikçe ikiye ayrılan yollarla karşılaşıp hangi yoldan gideceğinizi seçebiliyorsunuz. Oyun boyunca yapılan diğer seçimler ise sizi farklı sonlara çıkarıyor. Bir N E S oyununa göre epey dolu bir içeriğe sahip. Sürpriz olmasa gerek. Yine Dracula'yı alt etmeye çalışıyoruz. Trevor'ın yanında yardımcı karakterler de olabiliyor. Select tuşu ile bu yardımcı karakterlere geçebiliyoruz. Oynanış açısından da bir fark yaratıyorlar bu yardımcı karakterler. Zamanına göre komple bir oyun olmuş gerçekten. Bu yüzden benim de listemin dördüncü sırasında.
Üçüncü sırada Bionic Commando var. Retro muhabbet videolarının birinde bahsetmiştim. Muhtemelen ilk bölümde hatta. Mekanik olarak hala taş gibi bir oyun. Grappling hook sayesinde çoğu zemine tutunup sallanabiliyoruz. Hatta oyun bu mekaniğin üzerine kurulmuş. Ayrıca bayağı esprili bir oyun. Gizlice sızdığımız düşman üslerinden bilgisayar odalarını hacklerken epey komik diyaloglar yazmışlar. Oyunun son kısımları ise muazzam. Bir N E S oyununda böyle dumur olmayı beklemezdim asla. Sadece sonundaki plot twist için bile oynamaya değer. İki numarada Super Mario Bros var. Uzun uzun anlatmayacağım bu oyunu. Çoğu Top on N E S oyunları listesinde Super Mario Bros üçü görürsünüz. Eee bu benim listem olduğu için biraz kişisel zevklerimi devreye sokayım değil mi? Her seriden bir oyun kuralı da olunca Super Mario Bros üç yerine ilk oyunu tercih ettim. Retro oyunların, platformer oyunlarının atası ve yüzü diyebiliriz. Orijinalini oynamadıysanız bile Micro Genius'larda kesin oynamışsınızdır bu oyunu. İlk bölümdeki gizli cam mantarını, bir ikinin sonunda üstten gidince dördüncü dünyaya açılan kısa yolu veya dördüncü dünyadan direkt sekizinci dünyaya geçilebildiğini kolay kolay unutamam. Günümüzde bu kadar derine işleyecek oyun sayısı iki elin parmaklarını geçmez. Bu nedenle Super Mario Bros. Tüm ihtişamıyla ikinci sırada. Ve bir numarada Kirby's Adventure var. Açık ara listemin bir numarası. Super Mario Bros'u o kadar övdüm bakın. Çok rahat bir şekilde onun da önünde. Mario ne yapabiliyor? Zıplıyor, mantar yiyip büyüyor, çiçek alıp ateş edebiliyor, eğilebiliyor ve bu kadar işte. Kirby's Adventure'da Kirby'nin yapabildiklerinin yanında fıs. Sanki farklı konsola ait oyunlar gibi kalıyorlar yan yana getirilince. Ama bunun bir sebebi var tabi, biraz acımasız bir karşılaştırma oluyor. Super Mario Bros. bin dokuz yüz seksen beşte mi ne çıkmış? Kirby's Adventure bin dokuz yüz doksan üçte, yani yine N E S'in son dönemlerinde çıkan bir oyun. S N E S oyunu deseler farkı anlamazsınız o derece. Sadece N E S'in değil, tüm iki boyutlu platformerların da en iyi örneklerinden birisi. Oyunda Kirby'nin bugün imza yeteneği olan düşmanları emcükleyip onların özelliklerini kullanabilmesi var. Her bölüm birçok farklı düşman olunca bölümleri çok farklı yeteneklerle ilerletmek mümkün. İsterseniz kılıçlı bir Kirby olup kese kese ilerleyin, isterseniz de tekerlek Kirby olup yüz yirmiye basıp düşmanları ezerek geçin. Ana hikayenin yanı sıra yan oyunlar da var. Çok dolu bir oyun olmuş bu açıdan. Birinci sıraya koyduğumdan teknik olarak en çok denemelisiniz, oynamalısınız dediğim oyun tabii. Ve listenin sonuna geldik. Sizler oynadığınız N E S oyunlarını sıralasanız nasıl bir liste yapardınız? İsterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz, ben de okuyor olacağım. İzlediğiniz için de çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşeceğiz zaten. Şimdilik hoşça kalın. Hadi bay bay. Selçuk Gold ve üzeri destek olan herkese çok teşekkürler.